Presi var. Kaybedilen top. Hasan girdi araya. Hasan attı çalımını. Hasan araya pas bıraktı. Doğan. Doğan vurdu, gol! Savunmada çıkarken kaybedilen topta. Anıl bıraktığı noktada Hasan. Hasan güzel bir çalım attı. Hasan rakibini. Hasan sol tarafa doğru Anıl vuruyor ve gol! Anıl atıyor. Fark. 9 numaralı forması Yusuf'tu ama top kaybı oldu. Hasan Doğan'a bıraktı. Doğan karşı karşıya. Doğan vurdu. Direkten döndü. Hücum devam ediyor. Hasan geriye doğru. Hasan dışarı vuruyor. Hızlı. Yakalayabilecek mi Furkan? Furkan yakaladı. Önünde Osman var. Furkan kendi gidiyor. Furkan ters tarafa Orçun'a doğru. Orçun vurdu, dışarı gitti. Net bir fırsat. ALO KAZA yemeyerek averajlarını tutarak üst tura çıkma imkanı olan bir takım. ALO KAZA bu arada Hasan ve gol! Doğru Mehdi. Kontrolü iyi Mehdi. Mehdi çekti. Mehdi bıraktı Zeki'ye doğru. Zeki. Zeki Furkan pozisyonu bozmaya çalıştı. Zeki. Zeki. Zeki vurdu, gol! Kale uzak mesafe yerden oynuyor da Hasan'a doğru. Hasan topukla bırakmak istedi ama Çetin kademede dikkatli. Pas atalı bir vuruş ve gol! Toplar isabetli toplarla rakip yarı sahaya yerleşti. Kaptan Demir Mehdi. Mehdi vurdu, gol! Çok iyi bir takım. Halil sağ çizgi üzerinde topun kontrolü sağladı. Yerden oynuyor Mert'e doğru. Mert geriye doğru Hasan'a. Hasan ve gol! 7. gol. İşaret geldi. Furkan geliyor. Furkan. Furkan vuruyor, gol! Köşeye yolladı. Azbas Hasan tek top Halil'e. Halil. Halil karşı karşıya Hasan'a bıraktı. Hasan ve gol! Kaldı Sadık'tan önce Ayhan. Halil. Halil pasını bıraktı Mert karşı karşıya. Mert çevirdi. Hasan dışarı attı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Halil merkeze Zeki vardı. Mert'i tercih etti. Mert vurur mu? Mert ara pası Hasan'a doğru. Hasan diğerine doğru bıraktı. Bir vuruş ve gol. Vedat topu alıyor. Mehmet top oyunda. Mehmet gidiyor. Mehmet gidiyor. Mehmet bir çalımla. Mehmet Demir. Mehmet Demir. Mehmet Demir. Savunmadan aldı.